Ben huzur evinde çalışıyorum. Orada kanser hastalarını ve iyileşmesi mümkün olmayan hastaları hastanın veya ailesinin isteği ile ilaç vererek ölümüne sebep oluyorlar. Ben bunu yapmıyorum ama yapanları da engelleyemiyorum. Sorumluluğum var mı? Yani ilaç vererek derken zehir vererek ölüm öldürmekse bu caiz değil. Bu kendisi istese intihar yerine geçer. İntihar sayılır yani. Başkası tarafından yapılsa cinayet sayılır. Ama mesela ölmek üzere olan hastanın fişini çekmek, fişini çekmek, yani fişini takmak zorundayız diyemeyiz. Yani fişi takılı kalacak ne kadar uzun zaman kalırsa, yaşarsa diyemeyiz. Fiş takmak vacip değil. Yani fişini çekebilir. Ailesi razı olursa. Ama iğne vurmak, öldürmek bu cinayettir. Böyle bir şey yapılamaz. Kendisi istese bile yine caiz değil. Bir savaşta Peygamberimiz bir adamı, bir, ad, bir adam hakkında Peygamberimize demişler ki, Ya Resulallah bu adam acayip savaşıyor. Önüne gelen kafiri biçiyor. Çok iyi bir savaşçı. Demiş ki o adam cehennemdedir. Birisi merak etmiş. Şimdi Resulullah böyle dediyse bunda bir şey var ama acaba ne? Onu savaşta diyor takip ettim. Hep ona bakıyordum. Bakayım ne olacak. Peygamberimiz böyle dedi. Yani demek ki bir şey var. Ve adam biraz sonra vuruldu, düştü yere. Sonra acıya dayanamadı. Kılıcın, okun, mızrağın acısına dayanmak kolay mı? Tuttu kendisine kılıcı soktu, kendini öldürdü. O zaman diyor anladım ki Peygamberimiz bunu kastetti. Allah'ın bildirmesiyle Efendimiz bildi. Bu adam intihar edecek yani. Yani mesela birisi hastalığa dayanamazsa bana iğne vurun dese bu caiz olmaz. Yani beni öldürün dese caiz olmaz. Doktorun ailesinin ya da böyle bir şey yapması da caiz olmaz. Kendisine vurması da caiz değil, doktorun ona vurması da caiz değil, ailesinin istemesi de caiz değil. Bu cinayettir. Yani böyle bir günaha ortak olamazsın bir Müslüman.